Evet, hep futboldan herkese merhaba arkadaşlar. Batuhan ben. Yine bir sosyal lig yayınında birlikteyiz ama artık bu son yayınımız, biliyorsunuz lig bu hafta bitiyor. otuz sekizinci haftayı değerlendireceğiz. otuz sekizinci ve son haftayı. Ee, bu oyuncu önerisi videomuz, bir de biliyorsunuz kadro önerisi videomuz var. Bu sene ligdeki tüm haftalarda yayınlarımızı yaptık çok şükür. otuz sekiz tane sosyal ligde oyuncu önerisi, otuz sekiz tane de kadro önerisi yayını yaptık. Toplam yetmiş altı yayın. Bir işte bu yayının son oyuncu önerisi olarak son yayınımız bu. Bunun sonrasında bir tane de bir kadro önerisi yayınımızı, son kadro önerisi yayınımızı yapacağız. Önümüzdeki haftada belki bir hem sosyal ligde son hafta aldığımız puanı hem de bir ligin kısa bir değerlendirmesiyle ilgili bir yayın daha yapabiliriz diyelim. Artık bu hafta itibariyle ligi tamamlıyoruz. İlk maç Cuma günü. Bunun da bilgisini vereyim. Ee, şampiyonluk yarışı herkesin beklediği gibi olmadı. Bu hafta belli olur diye herkes düşünüyordu ama olmadı. Fenerbahçe Galatasaray'ı yenince otomatikman şampiyonun belirleneceği hafta son haftaya taşınmış oldu. Senaryo zaten basit. Galatasaray yenilirse, Fenerbahçe kazanırsa Fenerbahçe şampiyon. Bunun dışındaki her sonuçta Galatasaray şampiyon olacak. Bakalım pazar günü maçlar on dokuzda başlayacak. Evet, her zaman yaptığımız gibi ilk önce geçtiğimiz hafta ne yaptık ona bakalım. Geçtiğimiz hafta maç maç değerlendirmesini. Onun da sonrasında tekrardan bu haftaki maçlarımızdan değerlendirmeye başlayalım diyelim. Evet, geçtiğimiz hafta ne yaptık? İstanbulspor Sivasspor maçında Sivasspor'un galibiyetini bildik. Koita'yı bildik Sivasspor'da. Koita bir gol attı biliyorsunuz. Bir de Mana'yı bildik. Sivasspor'un forveti Manay. Manay biliyorsunuz çok iyi bu sene çok iyi bir sezon geçirdi. Ben bir büyük takım transferi yapacak diye tekrardan düşünüyorum böyle olacağını. Ee, Manay da bir asist yaptı maçta. Antalya Adana Demirspor maçında Antalyaspor'un galibiyetini bildik. Orada Antalyaspor'un galip geleceğini düşünüyorduk. iki sıfır demiştik skor olarak. iki bir bitti maç. Beşiktaş Hatayspor maçında Semih Kılıçsoy'u bildik Beşiktaş'ta. Bir asist yaptı. Hatayspor'da da Dele Başiru'yu bildik. O da bir gol attı maçta. Ankaragücü Pendikspor maçında Ankaragücü'nün gol yemeyeceğini düşünmüştük ama galip geleceğini düşünüyorduk. Ama işte clean sheet'ini bildik. E, savunmada Kitsu ve Radakovic demiştik. E, ikisi de oynadı maçta. Bunlar da gol yemediler zaten. yedişer puan aldılar. Çaykur Rize Kasımpaşa maçının berabere biteceğini bildik. E, Samsun Alanya maçının skorunu bildik. Samsun Alanya maçının bir bir biteceğini düşünmüştük. Maçta bir bir bitti. Aynı zamanda Oğuz Aydın'ı bildik. Alanyaspor'da gol attı. Samsun'da da Holse ile Marius arasında kalmıştık. Biz Holse dedik. Marius gol attı kısmet. Ama bu maçın skorunu bilmiş olduk. Gaziantep Fatih Karagümrük maçında e, Fatih Karagümrük'ten Marcao'yu bildik. Marcao uzaktan çok güzel bir gol attı bu arada. Karagümrük'ün tek golünü attı. Ama takımının küme düşmesine engel olamadı.
Bunun dışında Başakşehir Trabzonspor maçında Onuachu'yu bildik. Trabzonspor'un da Onuachu'nun gol atacağını düşünmüştük. O da golünü attı zaten, takımına galibiyeti getirdi. Kayserispor Konyaspor maçında berabere biteceğini bildik. Biz bu maçla ilgili maçın e, net bir şekilde beraber biteceğini tahmin ediyorduk. İki takımın da işine yarıyordu çünkü skor. Öyle de bitti. iki iki oldu ama berabere bitti. Ve son olarak derbi maçta Galatasaray-Fenerbahçe maçında bu maçı bilemedik. Biz bu maçta beraberlik demiştik. Biraz sonra e, maçları yorumlarken tek tek hem Galatasaray hem Fenerbahçe için zaten uzun uzun da anlatacağım. Bunun da bilgisini vereyim. Ve haftanın maçlarıyla başlayalım. İlk maçımız Corendon Alanyaspor Bitexen Antalyaspor maçı. Ee, Antalya derbisi son hafta. İki takımın da bir iddiası yok artık. Bu saatten sonra zaten maç e, tamamen bir ligi bitirme maçı olacak. Alanyaspor iyi bir sezon geçirdi ve bunun dışında da e, Fatih Tekkeli biliyorsunuz bu sene teknik direktörü Fatih Tekke ile beraber iyi de bir ivme yakaladı Alanyaspor. E, puan durumuna baktığımızda Alanyaspor ligde yedinci sırada elli bir puanı var. Antalyaspor ise e, tabi Alanyaspor'un bu arada hiçbir iddiası yok. Onu da tekrar bilgisini vereyim Avrupa ile ilgili. Antalyaspor ise teknik direktör Sergen Yalçın'la beraber ikinci yarı sonunda toplam kırk sekiz puana ulaştı. Onun önemli düşmeli Avrupa gibi iddiası yok. Sergen Yalçın takımının başındaki son maça çıkacak. Ee, ve Antalyaspor Alex de Souza ile anlaştı. Fenerbahçe'nin efsane kaptanı biliyorsunuz. Ee, teknik direktör olarak önümüzdeki sene Alex de Souza Antalyaspor'da görev alacak. Bu maçla ilgili ben Alanyaspor'un hem daha iyi bir takım olması, daha hazır bir takım olması sebebiyle böyle gol yemeden böyle bir sıfır kazanacağını düşünüyorum. E, kalede Ertuğrul ve savunmada Balkovic clean sheet nedeniyle yazılabilir. Oğuz Aydın da orta sahada zaten inanılmaz iyi bir sezon geçirdi Oğuz. Oğuz da e, gole en yakın isimlerden biri Alanyaspor'da. Belki de en yakın isim Oğuz Aydın da yazılabilir arkadaşlar. Ve geldik ikinci maçımız VavaCars Fatih Karagümrük Yılport Samsunspor maçına. VavaCars Fatih Karagümrük geçtiğimiz hafta Gaziantep deplasmanında üç birlik mağlubiyetle küme düştü. Lige veda ettiler. Ee, aslında çok kötü bir sezon geçirmedi ama çok büyük yanlışlar yapıldı. Alparslan Erdem'le sezona başlamıştı Fatih Karagümrük. Ondan sonra yani çok da kötü değilken teknik direktör gönderip Şota'yı getirdiler. Şota çok kötü performans gösterdi. Sonrasında Tolunay Kafkas geldi. O da çok başarılı olamadı. Ve neticede küme düşmüş oldu Fatih Karagümrük. E, iyi de fena olmayan bir kadrosuna rağmen. Samsunspor ise kümede kalma yolunu, kümede kalmayı garantili kırk üç puanla. E, onlar da son iki üç maçta rahat maçlar oynuyor aslında. İyi bir takım. Lig boyunca hep kendi sahasında çok iyi, deplasmanda çok da kötü bir performans gösterdi. Ben bu maçta son maç e, Karagümrük'ün kendi sahasında gene seyircisiyle beraber kazanacağını düşünüyorum. Gene ligi galibiyetle veda edecektir. Çünkü Samsunspor'un da bir iddiası yok. Ee, Skor önerim üç iki. Karagümrük'ten orta saha oyuncuları Eysseric ve Mendes ve Marcao'yu, ilerideki Marcao'yu öneriyorum. Samsunspor'da da Holse ve Marius zaten gole en yakın isimler. Bu oyuncular da biraz daha <laughs> kendi P R'larını iyice yapıyorlar zaten. Bu oyuncular yazılabilir. Karagümrük'te Ceccherini ve Feghouli cezalı. Ee, Samsunspor'da Zeki Yavru cezalı. Bunun da bilgisini verelim arkadaşlar. Gelelim bir diğer maçımız E M S Yapı Sivasspor Mondihome Kayserispor maçına. Ee, Sivasspor'un zaten ligde şu an sekizinci sırada hiçbir iddiası yok. Ligde kalmayı haftalar öncesinde garantilemişti. Başarılı bir sezon geçirdiler Bülent Uygun'la. Mondihome Kayserispor ise geçtiğimiz hafta Konya ile kendi sahasında ilk yarıda on kişi kalmasına rağmen iki iki berabere kaldı ve ligde kalmayı garantiledi. İki defa geriye düştüğü maçta rakibini yakalamayı başardı. Burak Yılmaz da çok iyi bir sezon geçirdiler gerçekten. Yani bu kısıtlı kadrosuna rağmen, e, herkesin artık kesin küme düşecek demesine rağmen lige tutundular. Bu yüzden kendilerini tebrik edelim. Ben e, bu maçta önce Kayserispor'da cezalı üç oyuncu var. Bunlar da ilk on bir oyuncusu direkt. Forvet Nazon, Ramazan Civelek ve Cardoso. Bu oyuncular yokluğunda aynı zamanda Kayserispor'un da artık bu hafta sonu yani aldığı beraberlikle rahatlama geleceği için bir e, böyle bir boş vermişlik olabilir maçla ilgili. E, o yüzden ben Sivasspor'un gol yemeden kazanacağını düşünüyorum. iki sıfırlık skorla son maçta kendi sahasında seyircisine galibiyetle veda edecektir. Kalede Nikolic, savunmada Kamara, orta sahada Koita ve ileride yılın belki en iyi oyuncularından biri oldu Manay yazılabilir Sivasspor'da. Ve geldik Fenerbahçe'ye. Fenerbahçe inanılmaz bir top oynadı Galatasaray maçında, deplasmanda. Gerçekten çok uzun yıllar unutulmayacak bir maç yani bu. Hani nasıl altı sıfır hep konuşuyor Fenerbahçe'de Galatasaray maçında. Bu maç da hakikaten çok konuşulacak bir maç. Daha maçın başında yirminci dakikada on kişi kalıp uzatmalarla beraber seksen dakikadan fazla ligin en iyi iç saha takımı, yani tüm maçlarını kazanan Galatasaray deplasmanında eksik oynamasına rağmen bir tane isabetli şut olanağı vermedi Galatasaray'a. Yani takımda en kötü oyuncu Livakovic diyordu herkes. Çünkü Livakovic'e hiç top gelmedi. Yani Livakovic'i görmedik. İnanılmaz bir mücadele, çok akıllı hücumlar, akıllı bir savunma topun arkasında ve Fenerbahçe gerçekten bileğinin hakkıyla aldığı galibiyet ki yani haksız bir kırmızı kart, iptal edilen bir gol var. Bunlar herkesin e, zaten söylediği şeyler. Hani işte Fenerbahçe'yi kolluyoruz veya hak yiyen anlamda söylemiyorum bunu ama maçı izleyenler zaten e, Djiku'nun kırmızı kartı net haksız olduğunu söylüyorlar. Bunun dışında Fred'in orta sahadan attığı bir gol var. Yani orada nasıl faul verdi hakem Torreira pozisyonu, o da enteresan tabii. Ama bunlara rağmen Fenerbahçe deplasmanda kazandı. Taraftarını çok mutlu etti. doksan altı puan yaptı. Son maçta küme düşen İstanbulspor'la kazanacaktır maçı Fenerbahçe. Bununla ilgili en ufak bir şüphe yok zaten. Burada skor önerisi de üç sıfır olarak verdim. Ee, oyuncu önerisi olarak da kalede Livakovic, savunmada Oosterwolde, orta sahada Tadic ve ileride Dzeko'yu yazdım. Ee, Fenerbahçe'de Djiku ceza aldı biliyorsunuz. Bunun dışında da Michy Batshuayi de sarı kart cezalısı. Fenerbahçe'nin eksikleri ama ne olursa olsun Fenerbahçe bu maçı mutlaka kazanıp artık Konya'dan bir mucize bekleyecek. Yani mucize diyorum çünkü çok ihtimal vermiyorum. Ama işte futbol bu. Ne yapacağı belli olmaz. İstanbulspor'da Duhaney cezalı. Bunun da bilgisini verelim arkadaşlar. Ve geldik diğer maça. Konyaspor Galatasaray maçına. Konyaspor ligde kalmayı garantilemedi. kırk bir puanı var on beşinci sırada. on yedinci Hatayspor otuz sekiz puanda. on altıncı Ankaragücü kırk puanda. Yani aslında bir senaryo var. Hatay kazanır, Ankaragücü işte berabere kalır, Konya bu sefer küme düşebilir. Bununla ilgili bir sıkıntısı olabilir Konyaspor'un. Ee, Ankaragücü de kazanabilir bu hafta Trabzon deplasmanında, Gaziantep'le aynı puanda falan derken e, daha tam rahatlamadı ama bir puan yetiyor. Bir puan alırsa Konyaspor kırk iki yapacak. Zaten Hatayspor'un otuz sekiz puanı var. Hatayspor Gaziantep şey, Kasımpaşa'yı yense bile e, bir değişiklik olmayacak. Konyaspor ligde kalacak. Şimdi gelelim Galatasaray'a. Galatasaray'da Fenerbahçe'nin üç puan önünde, doksan dokuz puanda biliyorsunuz. Fenerbahçe doksan altı puanda. Bu hafta berabere kalsaydı kendisi aslında Fenerbahçe maçında tur atacaktı ama atamadı. Çok kötü bir oyun. Kaleyi bulan bir tane şutu yok. E, maçta Icardi'yi görmedik. Mertens'i görmedik. Yani futbol anlamında söylüyorum bunu. E, takımda iyi oyna diyebileceğimiz kimse yoktu. Barış Alper de bir şeyler yapmaya çalıştı ama yapamadı. Hakim Ziyech çok kötüydü. <clears throat> E, hiç bu sene belki de gördüğümüz en kötü Galatasaray'dı yani. Fenerbahçe çok iyi kilitledi Galatasaray'ı. Ee, ama işte o bir puan alamadı ama bu maçta bir puan gene yetiyor Galatasaray'a. Ben bu maçın böyle pozisyonsuz bir maç olacağını düşünüyorum. Yani iki takım da hiçbir şekilde ileri gitmeyecektir. Belki kendi sahalarında top çevirdiler. Bilmiyorum orasını. Ama e, iki takım da o riski almak istemeyecektir diye düşünüyorum. Ve onun için yani bu maç pozisyonsuz biter. sıfır sıfır biter. sıfır sıfır biterse zaten Galatasaray şampiyonu ilan ediyor. Konyaspor da ligde kalmış oluyor. Bu şekilde iki taraf da mutlu olur diye düşünüyorum. O yüzden oyuncu önerim iki takımın da kalecisi Slavik Konyaspor'da, Galatasaray'da Muslera, Galatasaray'da Hakim Ziyech sarı kart cezası, onun da bilgisini vereyim. Geldik Siltaş Yapı Pendikspor Gaziantep Futbol Kulübü maçına. Pendikspor aslında tam olarak küme düşmedi. Şöyle bir ihtimali var. Ee, bu maçta yirmi altı farkla galip gelirse, Ankaragücü yenilirse Pendikspor ligde kalıyor. Yani yirmi altı fark nasıl bir rakam? Yani hani bilmiyorum. <laughs> Ee, zaten futbol tarihinde böyle bir şey yok. Ee, o yüzden Pendikspor açısından küme düştü diyebiliriz. Gaziantep ise yani kırk bir puanda ama hala garantilemedi. Hala ufak da olsa bir ihtimal var. Onlara da bir puan yetiyor.
E, Pendik deplasmanında. Ama ben bu maçta e, hani zaten artık Pendik'in bir ümidi kalmadığı için ben Gaziantep bu maçta maçı da alacağını düşünüyorum böyle. Galibiyetle veda edeceğini düşünüyorum. Son Karagümrük maçında çok mu iyi oynadı? Hayır. Ama en azından akıllı oynadılar. Ee, ihtiyaçları olan galibiyeti son dakikalarda buldukları iki golle aldılar. Ve e, kümede kalma yolunda çok büyük bir avantaj yakaladılar. Skor önerim üç bir. E, Gaziantepspor'un deplasmanında Pendikspor'u yeneceğini düşünüyorum. Pendik'ten oyuncu önerim Umut Nayır. İsteyen buraya Mehmet Yam'ı da yazabilir. Gaziantep'ten de Maxim ve Draguş öneririm. Draguş geçtiğimiz hafta cezalıydı. Bu hafta cezası bitti. Ve geldik Yukatel Adana Demirspor Rams Başakşehir maçına. Başakşehir dördüncü ama e, beşinciliğe düşme ihtimali var. Beşiktaş elli altı puanda, Başakşehir elli sekiz puanda. Bu hafta Trabzonspor yenseydi üçüncü olacaktı. Yenildi kendi sahasında Trabzonspor'a Başakşehir. O yüzden üçüncülük ümidi kalmadı ama dördüncülük için bu maçı deplasmanda kazanması lazım. Bak, gelelim Beşiktaş'a, Beş, şey, gelelim Adana Demirspor. Adana Demirspor'un bir iddiası yok. kırk dört puanla on birinci sıradalar. Kümenin, yani ligin de üstüne altı diye yeniliyorlar. Artık ligi de yavaş yavaş bıraktılar gibi. Ee, zaten aldıkları skorlar da bunu bize gösteriyor şu anda. Ben bu maçta deplasman takımı Başakşehir tarafındayım. Başakşehir'in deplasmanda galip geleceğini düşünüyorum kendi adıma. Ee, Adana Demirspor'da Mendoza benim oyuncu önerim. Balotelli cezalı Adana Demirspor'da. Ee, Başakşehir'de de galibiyet şart. Çünkü ikili avarajda Beşiktaş'la e, ikili avarajda bir maçta berabere kaldılar. Bir maçta mağlup oldukları için e, kazanmak zorundalar. Yani beraberlik olursa, Beşiktaş kazanırsa Beşiktaş'ın altına düşüyorlar. O yüzden e, mutlaka kazanacaklardır diyorum. Deniz Türüç, Davidson ve Piantek Başakşehir'den önerilerim. Başakşehir'de savunma oyuncusu Ba cezalı. Skor önerim. Yukatel Adana Demirspor bir, Rams Başakşehir üç. Ve geldik Kasımpaşa Beşiktaş maçına. Ee, Kasımpaşa'dan başlayalım. Kasımpaşa'nın beşinci lig iddiası var bu maçta. Yani bu maçta Beşiktaş kazanırsa Beşiktaş'ın üstüne çıkmış olacak. Aralarında üç puan var. İlk maçı zaten Kasımpaşa kazanmış deplasmanda. Ama Beşiktaş kazanırsa da Başakşehir galip gelmese o da dördüncü olma şansı var. Tabii burada Beşiktaş'ın bir de şöyle bir dezavantajı var. Ee, Perşembe günü kupa finali oynayacak Trabzonspor'da. Zorlu bir doksan dakika oynayacak. Ben bu maçta Kasımpaşa tarafındayım. Beşiktaş'ın yorguna çıkacağını düşünüyorum. Maç uzatmaya da gidebilir bu arada. E, Trabzon maçı, Beşiktaş'ın kupa finali. O yüzden ben Kasımpaşa tarafındayım. Kasımpaşa'nın son maçta galip geleceğini düşünüyorum. Skor önerim üç iki. E, Kasımpaşa'da Hajradinovic, Aytaç ve Da Costa kadrolarda yer verilebilir. Beşiktaş'ta da Muçi ve Semih skora katkı yapacağını düşünüyorum. Kasımpaşa'da Ben Younes, Beşiktaş'ta da Gedson Fernandes iki önemli oyuncu iki takımında cezalı. Bunu da söyleyelim. Ve geldik Trabzonspor Ankaragücü maçına. Trabzonspor Bu hafta çok flash bir galibiyeti deplasmanda Başakşehir'i yendi ve artık e, ligi üçüncü bitirmeyi garantiledi. Ununu eledi, eleğini astı. Öyle diyelim. Perşembe günü de bu seneki tek hedefleri olan Türkiye Kupası'nda final maçında Beşiktaş'la oynayacaklar. E, tamamen bütün düşünce şu an orada, Beşiktaş gibi Trabzonspor'da da orada. E, iki tarafında kendi tribünleri dolu olacak bu arada. Ayrılan tribünler. yetmiş bin kişilik statta. Ankara Gücü ise yani kafasına sıkıyor resmen. Artık şu an böyle son maç inanılmaz sıkıntılılar. Kendi sahalarında Pendik'te de berabere kaldılar, yenemediler ve küme düşmeyi çok yakından hissediyorlar. Ankara Gücü bu maçta yenilir, Hatayspor galip gelirse Ankara Gücü küme düşüyor. Önce bunun bilgisini vereyim. Ankara Gücü eğer yenilirse Hatayspor galip geldiği anda direkt küme düşecek. Ben e, bu maçta Ankara Gücü'nün kolay kolay kazanamayacağını ama yine beraberlikle sahadan ayrılacağını düşünüyorum. E, Hatayspor da biraz sonra o maçı da yorumlayacağım. Yani benim tahminim bu sene Ankara Gücü e, kurtaramayacak, küme düşecek diye düşünüyorum. Çünkü ikili avarajda Hatayspor Ankara Gücü'nün önünde. Ankara'da berabere kaldılar. Mersin'de oynanan maçta Hatayspor galip gelmişti. E, skor önerim iki iki. Barty ve Onuachu Trabzonspor'da önereceğim isimler. Ankara Gücü'nde Efkan Valisov önereceğim oyuncular. E, Kaleci Uğurcan Çakır ve Batista Mendy cezalı Trabzonspor'da. Bunu da söyleyelim. Ankara Gücü'nde de Pedrinho cezalı. Son maç Atakaş Hatayspor Çaykur Rizespor maçı. Hatayspor da e, çok büyük bir mücadele veriyor. Bu hafta Beşiktaş deplasmanda yenmişlerdi belki ama son saniyede gelen penaltı golüyle iki puanı bıraktılar. O maçı kazansalar çok daha avantajlı olacaklardı. Şu an düşme hattının üstünde Ankara Gücü'nün düşme hattını almış olacaklardı ve bu maçı kazandıkları an itibariyle kümede kalacaklardı ama şu an öyle değil. Şu an bu maçı kazanıp işte Ankara Gücü'nün kaybetmesini ya da Konyaspor'un Gaziantep'ten kaybetmesini bekleyecekler. Oradaki ortalık karışacak ondan sonra e, ikili, üçlü, belki dörtlü avarajlara bakılacak. Ama bu maçta Çaykur Rize'nin bir iddiası kalmadı artık. Rizespor dokuzuncu sırada. Şu an elli puanı var. Ee, Avrupa iddiası da yok. Aşağıyla zaten bağlantısı yok. İyi de bir sezon geçirdiler. Ben bu maçta Atakaş Hatayspor'un kazanacağını düşünüyorum. E, skor önerim üç sıfır. Gol yemeden kazanacaktır. Kalede Visar Bekaj bu hafta oynadı. E, savunmada Kilama, orta sahada Dele Bashiru ve ileride Strandberg Hatayspor'da önereceğim isimler. Rui Pedro ve Gelson Fernandes Hatayspor'da cezalı. Çaykur Rizespor'da da çok önemli eksikler var. Altın Zekiri, Gustavo Soyer ve David Akintola.
Evet arkadaşlar, e, sezonun son oyuncu önerisi yayınıydı bu. Dediğim gibi e, bu sene bize gösterdiğiniz ilgi için, destek için çok teşekkür ediyoruz tekrardan. Önümüzdeki sene bu yayınları yapmaya devam edeceğiz inşallah. Onun da bilgisini verelim. Ee, tekrardan yayının başında söylediğim gibi önümüzdeki hafta içi bir gün hem bu hafta aldığımız puanlar, oyuncu önerileri hem de kısa bir lig değerlendirmesiyle ilgili bir yayın yapmayı düşünüyorum. Onun dışında yazın zaten Avrupa Şampiyonası var. Orada canlı yayınlarımız olacak inşallah. Tekrardan hepinize teşekkür ediyoruz. Hep futboldan ayrılmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.